Daha sizi satacağım. Yaşasın. Senin bu arada bizi satman için yemek yemen lazım. He he, yemek daha yeni geldin. Kışın mı istersen ayrıca? Çocuklar neler oluyor? Bu gördüğün doğuştan satış var ya. Evet, ne o? Hatta ne olmuş ki ona? Gelmiş. Madem öyle o zaman sen çıkışa gel de seni bir güzel hadi beni. Ne oldu şimdi? Geri kalanını söyleyemem. Ne reklamlar.
Ben.
Ben reklam. Seni doğuştan satacağım. Ha. Artık yeter doğuştan satış. Geldi çıkışa seni aksiyon gücümle.
Tamam.
Sakın öyle bir şey yapma. Köpeğin olayım. Olayım yapma abi. Ha şöyle ya. Oh, oh.
Canımızı değsin ya.
Sizinle daha reality. Tamam susun. Sana mı soracağım?
Evet bana.
Evet bana. Bak doğuştan. Yeter. Be. Kimse hem seninle kavga etmek istemiyor hem de adamlar seni sevdiği için kavga etmeyeceğiz etmeyeceğiz diyorlar. Ama sen zorla kavga çıkarıyorsun ya. Bravo bravo.
Bravo.
Bence de bravo. Canımı diyor. Yaşasın.
Yaşasın oley.
Bu arada bizim derse başlamamız için daha kaç dakika? Seni sat.
Çıkış.
Çıkış. Hayır hayır. Teşekkürler, şu an istemiyorum. Ne oldu, korktun mu lan? Hadi sohbet edelim derse başlayana kadar. Yani ders başlayana kadar işte. Yaşasın, yaşasın.
Yaşasın.
Doğuştan satış.
Doğuştan satış.
Doğuştan satış. Doğuştan satış.
Reklam yemek.
Reklam yemek, reklam yemek fark etmez benim için. Belki kadın kuşu ya da sağlık bana hiç fark etmez. Yeter, Size ne, size ne?
Yeter, yeter, yeter.
Reality show, talk show fark etmez. Belki yarışma ya da belgesel. Madem satış o zaman ben de seni satın alırım.